Kocaeli Üniversitesi öğrencileri Umuttepe yerleşkesinin A kapısında bir araya gelerek çeşitli nedenlerden dolayı eylem yaptı. Öğrenciler adına açıklama yapan Umut Kuzu, yurtlarda camlara konulan intihar kilitleri ve kamuda tasarruf gibi birçok konuya değindi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ile ilgili de konuşma gerçekleştirilen eylemde çeşitli pankartlar açıldı.
Kocaeli Üniversitesi'ndeki her bilinç sahibi insan yaşanan haksızlıklar karşısında karanlığa, umutsuzluğa, intihara sürüklenen öğrenciler için elini taşın altına koymalıdır. Kulüpler kendileri ve üyelerinin yaşamını doğrudan etkileyecek her meseleye ilişkin söz söylemelidir. Bilmeliyiz ki yurtlarda camlara konulan intihar kilitleri ve patlayan lağım borularıyla uygulanan kamuda tasarruf tedbirleri ve belediyelere atanan kayyumlar arasında muhalif seslerin tutuklanması ve öğrencilerin temel tüketim ihtiyaçlarına yapılan faiz zamları arasında bir fark yoktur.
Bizim mücadele bizim, yasaklar sizin, mücadele bizim.